Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere güzel ötüşü ve rengarenk yaratılışıyla hepimizi kendisine hayran bırakan bülbül kuşundan bahsedeceğim. Şimdi gelin Ervanur'un sesinden bülbülü dinleyelim.
Kuşlar çok güzel ötüyor, neşeli şarkılar söylüyorlar. Cik cik cik, cik cik cik. Bu kuşlar içinde bülbül güzel ötüşü ile tanıdığımız bir kuş türüdür. Şimdi gelin bülbülü kendinden dinleyelim. Bakalım o hazin ötüşüyle bizlere neler diyor. Rabbim bana öyle bir ötme yeteneği vermiş ki hiçbir ötüşüm bir diğerine benzemez. Öyle ki birbirinde farklı yüzlerce ötüş yapabilirim. Çok sabırlıyımdır. O küçücük bedenim ile yem bulmak ve yuva malzemesi toplamak için binlerce kez tarlalara uçar dururum. Rabbimin bana verdiği kabiliyet ile topladığım yünleri usta bir dokumacı gibi öre öre yuvamı yaparım. Bunun için koyunların yünlerinin takılmış olduğu dikenlere yüzlerce kez gidip gelip minicik gagamla o yünleri kopararak kavak ağacına doğru uçarım. İyi bir mühendis, akıllı bir mimar gibi ördüğüm yuvamın içerisine yumurtalarımı saklarım. Çoraba benzeyen bu emniyetli yuvamda yumurtalar yünün verdiği sıcaklıkta emniyetle bir şekilde durur. Yuvanın ağzı küçük olduğu için yavrularım da buradan düşmez. Tüm bunları kuş beynimle benim düşünüp yapmam elbette imkansız. Ancak sonsuz ilim ve merhamet sahibi Rabbimin bana öğretmesiyle bunları yapabilirim. Sevgili çocuklar, Allah beni yeryüzünde önemli vazifeler için yaratmıştır. Bitkilere ve fidanlara zarar veren böceklerle beslenirim. Böylece siz insanlara yararlı olurum. Göçmen bir kuşum ben. Rabbimin emriyle Nisan ayının başında gelip Nisan ayının ortasına doğru ötmeye başlarım. Böylece siz insanlara ve diğer canlılara kış mevsiminin bittiğini haber vererek vazifemi güzelce yaparım.
Cik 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 cik, cik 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 cik. Bülbülün şarkısı bu. Cik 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 cik, cik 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 cik. Bülbülün şarkısı bu.